Yayla evinde yaşamanın ve dinlenmenin güzel tarafları pek çoktur. Her an kendimizi doğa içerisinde bulabiliyoruz. Çeşitli nedenlerle kendimizi doğada buluyoruz. Bugün de yağmur yağdı. Normal hayatın akışı devam ederken anneannem yağmur sonrası mantar olacağını söyledi. Bizler de mantar toplamaya gitmeye karar verdik. Ali dedemin bahçeleri bizleri bekliyordu. Kavaklı bahçelerinde daha önce dedemler mantar topladığı için bizlere de kavaklı bahçesine gitmemizi tavsiye etti. Dedem kesilen kavakların kütüklerinde kavak mantarı, bilinen adıyla istiridye mantarının bol olduğunu söyledi. Şu mantar mı? Mantar. Aha mantar diyecek. Mantar kokusu alıyor. Mantar doğada besin dönüşümünü sağlayan yiyecektir. Ormanlardan, çayırlardan, çöllerden, kayalık bölgelere kadar her kısımda yetişebilirler. Mantar çeşitlerinin belirli bir sayısı yoktur. Tüketilebilen çeşitleri olduğu gibi zehirli çeşitleri de mevcuttur. Mantarların tedavi edilebilen özellikleri de vardır. Mantarın içeriğinde birden fazla vitamin vardır. Ayrıca içeriğinde kalsiyum, potasyum, fosfor ve bakır mineralleri de barındırır. Dünyada 1,5 milyon farklı mantar türü vardır. Yeryüzünde her bölgededirler ve Fazla nemli alanlarda yetişmektedirler. Mantar tüketirken oldukça dikkatli olunmalıdır. Mantarın çeşitleri hakkında yeterli bilgi sahibi olmayan kişiler mantar tüketirken daha özenli olmalıdır. Mantarın zehirleme oranı yüksektir. Bundan dolayı hamileler mantar tüketirken daha fazla dikkat etmelidirler. Hamile olan kişiler mantarı pişmemiş olarak tüketebilirler. Doğadan toplanıp tüketilmek istenen mantarlar risk taşır. Bu yüzden güvenli olan kültür mantarları seçilmelidir. Kavaklı bahçeye geldiğimizde dedemler daha önceden yaşlanan kavakları kestikleri için kütükleri yerinde duruyordu. Her kavak kütüğüne tek tek baktık. Normalde bizler istiridye dediğimiz türünü arıyorduk ama beyaz renkte olan mantar türünü gördük. Daha önce hiç yememiştik. Toplayıp toplamamakta kararsız kaldık. Daha sonra toplamaya ve anneannemlere sormaya karar verdik. Kavak kütüklerinde yeni yeni çıkmaya başlamış çok sayıda mantar gördük. Bulduğumuz mantarları poşet içerisine koyduk ve evin yolunu tuttuk.
Hasat edilen mantarlar mümkün olduğu kadar çabuk tüketilmelidir. Mantarın besin değerini kaybetmeden taze olarak uzun süre saklamak ve depolamak güçtür. Mantarın sağlığa faydaları. Mantar sindirim sisteminin korunmasına yardımcı olur. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Cilt sağlığını koruyarak hücrelerin yaşlanmasına karşı mücadele eder. Kolesterolün düşürülmesine yardımcı olur. Metabolizmanın desteklenmesine katkı sağlar. Kan şekerini ve kan lipid seviyesini düşürür. Yaraların iyileşme sürecini hızlandırır. Enfeksiyon, mikrobik hastalıklara karşı mücadele eder. Bedeni iltihaplanmaya karşı korur.
Topladığımız mantarları eve getirdik ve aile büyüklerine bu mantarların yenilip yenilmeyeceğini sorduk. Onlar da yenilip yenilmeyeceği konusunda kesin bir şey söylemediler. İnternetten kavak mantarı türleri diye araştırdığımda bu türün de yenilebilir mantar türü olduğunu gördüm. Bizler de bu mantar türünün zehirli mi değil mi olduğunu bilmediğimiz için yemedik. Sizler de uzmanından bilgi almadan yemeyin diye tavsiye edebilirim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ederiz.